Tabii şöyle soruşturma başlatıldı. Tabii burada iki husus öne çıkıyor. Taksirle adam öldürmeye sebep olma, bir de yaralanmaya sebep olma. İki husustan dolayı bir soruşturma çıkacak. Ama tabii burada bana soracak olursanız, tabii bu bir yorumdur, zorlama bir yorumdur ama yani olası kasta dahi ben bu işi götürürüm. Çünkü niye? Çalışanın ifadesi var, şey kapatılmış, sigara içiliyor diye. Alarm sistemi özellikle kapatılmış.
Alarm. Dumandan etkilenip sensör ötüyor diye.
Yani bu iş artık taksirden çıkmış, kasta doğru gitmiş. Yani başka bir yorum gerekiyor buna. Şimdi taksir dediğinizde hani daha bir ihtimalli durumlar söz konusu olabilir. Belki vatandaşlar, taksir şudur, dikkat ve özen eksikliğinden kaynaklanan sonuç demektir. O sonucu siz meydana gelmesini istemezsiniz ama satın alırsınız. İstemezsiniz ama satın alırsınız. Kastın da çeşitleri vardır işte. Kast dediğiniz zaten manevi unsurdur. Adı üstünde bilerek yapma. Olası kast nedir? Olası kasta sonucu bilerek, isteyerek yapıyorsunuz. Şimdi olası kastı niye ben burada öne çıkarmaya çalışıyorum? Çünkü bina ahşap, yangın ihtimali olduğunda %100 yanacak yani burası. Yangın söndürme sistemi yok. Olan da kapatılmış. Yakında itfaiye yok. Yani burada artık ben dikkat ve özen eksikliği aramam. Doğrudan kast ararım. Hani kast da ağır olsa bile olası kast ararım. Peki burada sorumlular kim olacak? Burada sorumlular birinci derecede sorumlu tabii ki işin cezai anlamda firma sahibi, otel sahipleri olacaktır. Oradaki yetkililer, otelin idari yetkilileri olacaktır. İkincisi, gerçi henüz tartışması sürüyor ama yangınla ilgili rapor hazırlama yetkilisi olan itfaiye sorumluları olacaktır. Bunlar birincil sorumlulardır. Eğer varsa ki o özel şirketin bu noktada sorumluluğu onlar da dahil edecek ama onlar diyor ki biz sadece sürdürülebilirlik belgesi verdik. Şimdi asıl problem şu, kafama takılan soru. 12. ayın ortalarına doğru, aralığın ortalarına doğru bir başvuru var. Ama sezon Eylül itibariyle, Ekim itibariyle başlıyor.
12 Aralık 2024.
Evet. Sezon başlangıcı aylar öncesine dayanıyor. Şimdi bu başvurudaki gecikmeyi denetleme yetkilisi kim? Onu da tespit etmek lazım.
Şöyle demek istediğiniz eğer tam anladıysam, az önce Ekrem Bey'le de konuştuk ya, yılda bir defa bunu yeniliyorlar. Son geçerlilik tarihiyle de baktım. Bir önceki geçerlilik tarihi Şubat 2025 olması lazım.
Ha, o zaman hala süresi var.
Heh, o yüzden.
Devam ediyor. Orada tamam, o zaman problem yok.
Evet, o yüzden.
Diğer husus şudur. Şimdi kamu işlerinde her bakanlığın icra kuvveti yoktur. Mesela bir İçişleri Bakanlığı'yla Turizm Bakanlığı